Evet, herkese merhaba. Bugün sizlere YouTube'da arka planda biliyorsunuz ki YouTube'dan çıktığınız anda videolar ve müzikler otomatikman kapanıyor arkadaşlar. Bunun çözümü Google'dan hemen arkadaşlar bir APK indirmeniz lazım. Bu APK'nın ismi Wiper APK. Şöyle yazılıyor. Wiper APK diyorsunuz. Herhangi bir siteden, mesela X siteden indirebilirsiniz. Şimdi bu uygulamayı ben indirdim. Böyle görüyorsunuz. Şu uygulama. Bu uygulamayı ben hemen açayım. Karşıma böyle bir ekran geliyor. İlk önce bir kayıt olmanız lazım arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde kayıt oluyorsunuz e-mailinizle. Böyle işte müzikler falan var. Bundan istediğinizi seçiyorsunuz. Mesela YouTube'da bir müzik arayalım. Ne diyeyim? Murat Boz diyeyim. İşte Murat Boz'un bütün müzikleri geliyor. Mesela Janti diyorsunuz. Böyle basıyorsunuz. Müzik açılıyor arkadaşlar. Böyle. Da niye açılmadı? Her neyse, benim herhalde açıldı da ses şu an kapalı. Bu şekilde basıyorsunuz arkadaşlar, müzik açılıyor. Uygulamadan çıkıyorsunuz. Hala müzik çalmış oluyor. Zaten şurada da bildirim kısmı geliyor. Arkadaşlar bu uygulamada mesajlaşma kısmı falan da var. Buralarda arkadaşlarınıza müzik falan da gönderebilme imkanınız var. Evet, bizi arkadaşlar YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.